Herkese selamlar, ben Proximate. Bugün sizlere oldukça ilgi gören, sosyal medya fenomenleri tarafından da sıkça kullanılan, günlük yaşamınızda ve seyahatlerinizde yanınızdan ayırmak istemeyeceğiniz çok özel bir ürün incelemesiyle karşınızdayım. Ürünümüz Zhiyun markasına ait smooth X isimli bir gimbal. Bu gimbal aynı zamanda bir selfie çubuğu olarak da kullanılabiliyor. İsterseniz lafı uzatmadan hemen kutu açılımıyla incelememize başlayalım.
Smooth X katlanarak avuç içi kadar boyutlara küçülebilen pan ve rulo eksenli bir gimbal ve selfie çubuğudur. Ürün standart veya combo adında iki farklı paket olarak satılıyor. Standart pakette gimbal'ın kendisi ve tip C U S B kablosu, combo pakette bunlara ilave olarak taşıma çantası ve tripod ayağı geliyor. Renk olarak ise gri ve beyaz seçenekleri mevcut. Ürünün dış kısmı oldukça kaliteli ve sağlam. Bunu yine ilk dokunuşunuzda fark edebiliyorsunuz. Dış kısımda genel olarak sert plastik ve silikon kullanılmış. Avuç içi kadar portatif boyutuyla gerçekten ilgileri üzerine topluyor. Cihazı açarken ve katlarken talimatları sırasıyla yerine getirin. İlk olarak tutma kolunu içten dışa yüz seksen derece çevirin. Tutma kolunu ufak bir açıyla hafifçe dışa doğru bükün. Üst kolu dışa doğru görüldüğü gibi çevirin. Tutma kolunu ilk haline getirin.
Denge ayarları oldukça basit. İlk olarak roll eksen kilidini açın. Çekim için kullanacağınız telefonunuzu doğru yönde yerleştirin. Rulo eksenini ağırlık dağılımına göre hem yatay hem de dikey pozisyonda kaydırarak dengeleyin. Cihazı güç tuşundan çalıştırın. Gimbal başlangıç pozisyonuna kendiliğinden geçecektir. Cihazı kullanmaya başlamadan önce telefonunuza Google Play veya App Store'dan resmi uygulamasını indirin. Telefonunuzun ayarlarından Bluetooth'unu açın. Uygulama üzerinden cihaza bağlanın. Hesap aktivasyonunu tamamladıktan sonra cihazı açmak ya da kapatmak için güç düğmesinden üç saniye boyunca basılı tutun. Smooth X artık kullanıma hazır. Smooth X iki yüz kırk altı gram ağırlığında ve selfie çubuğu açıldığında yirmi altı santim daha uzamaktadır. Android sürümü yedi ve sonrası, iOS sürümünde ise on ve sonrası versiyonlarda kırktan fazla telefon modeliyle uyumludur.
Evet, şimdi gimbal'ın sahibi bu ufaklık, yani aslında babası.
Evet.
Şimdi Hakan bu gimbal'ı kendisi için aldı. Ee, bu gimbal'ı neden tercih etti? Onlardan bahsedecek bize. Evet Hakan'cığım, neden aldın bu gimbal'ı? Neden özellikle bu ürünü tercih ettin?
Öncelikle çekimler için e, klarnet kaydı olsun, e, diğer çekimler olsun bir gimbal'a ihtiyacım vardı.
Hı hı.
Uzun bir araştırmadan sonra hem taşıması kolay, şöyle gördüğünüz gibi küçük, katlanır.
Avuç içi kadar. Şöyle göstersene Hakan.
Aynen avucumun içi kadar
Avuç içi kadar. Yani çok ufak. Ufacık bir kutusu var şurada.
kutusu var.
İçine tripodunu koyuyorsunuz. Kablosu, istediğiniz ekstra ekipmanları koyuyorsunuz.
Aynen. Combo paketi, ekstra bir ayaklığa da ihtiyacın yok.
Çantanıza koyuyorsunuz. Evet.
Onun için
Sen bir de galiba şey, çekimlerini kendin yapıyorsun. Böyle hani telefonu falan e, bir yere dayıyorsun. Bu arada Hakan e, müzikle ilgileniyor. Klarnet çalıyor. E, onun YouTube kanalı var. E, aşağıdaki linkten ya da şu karttan da Hakan'ın YouTube kanalına ulaşabilirsiniz. Onu da ekleyeceğiz.
aynen oradan da e, müzik videolarımızı beğenebilirsiniz.
E, evet, Hakan'a da müzik için destek olabilirsiniz eğer müzikle ilgileniyorsanız. E, işte Hakan kendi çekim yapıyor. E, bunun takip özelliği var. Mesela koyacak Hakan, işte kendi bizim videolarımızda da göreceksiniz. Hani onu otomatik olarak video takip edecek. O da rahat rahat çek, e, hem e, müziğini icra edecek hem de çekim yapacak.
Aynen, herhangi birinin tutmasına gerek kalmadan rahat rahat kendi kendinize çekim yapabilecek var.
E,
Kendi uygulaması var. Z Y Cam diye bir program. Onu yüklediğinizde programdan da değişik özelliklerini kullanabiliyorsunuz.
tabii tabii. Yani tek başına kullanmaktansa aplikasyonla kullanmak çok büyük avantajlar sağlıyor ki.
Çok çok daha iyi. Film, film modu var. Film çekiyor. Kısa filmler çekebiliyorsunuz.
Aynen.
Onun için ama, e, en büyük özelliği dediğim gibi küçücük olması, her yere sığıyor olması, taşınabilmesi, taşımasının çok kolay olması, çantası da Burada gördüğünüz şekilde şık ufak
Gayet şık, ufak yani. Bir de şeyleri de var. Mesela siz hani video edit programları falan bilmiyorsun. Hani bilgisayar kullanmıyorsun. Çoğunlukla telefondan yüklüyorsun şeyleri. Hani bu cihazın kendi aplikasyonu da böyle farklı e, video modları var.
olması.
Onları da kullanabilirsin.
Evet, onlar da çok iyi.
Aplikasyonları çok güzel.
Hani ben telefonla çekim yapacağım, e, ne bileyim Instagram, TikTok ya da başka e, şekilde titreşimsiz güzel videolar çekeceğim diyorsanız bu alet kesinlikle mükemmel bir alet ve fiyat performans konusu da çok uygun.
Çok iyi, çok iyi. Fiyatı çok uygun. Aldığınız fiyat bir gimbal için gayet uygun bir fiyat. Hani diğer standart gimbal'lar, hani üç eksenli gimbal'lar bunun üstünde başlayan fiyatlar. Ama Hakan zaten sadece müzikle ilgilendiği için sabit kullanacak ya takip sistemi kullanacak. Onun için Hakan için gayet yeterli bir gimbal.
Aynen. Çok çok güzel bir şey.
Sizler için de, müzikle ilgilenenler için de herhalde tavsiye ediyor.
Tavsiye ederiz kesinlikle. Ben daha yeni elime geçti çünkü çekimleri vardı. Çünkü çekimleri vardı. Gördüğüm kadarıyla, denediğimiz kadarıyla gayet kullanışlı bir cihaz olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar.
Cihazı U S B tip C girişinden hem şarj edebilir hem de yazılımını güncelleyebilirsiniz. Cihazın pan ekseni ve roll ekseni de bu kısımlardır. Pan ekseni maksimum iki yüz doksan üç yüz derece açıyla dönebilirken roll ekseni ise iki yüz seksen beş derece dönebilmektedir. Gimbal'ın maksimum taşıma kapasitesi ise otuz beş gramdır. Tutma kolundaki kısımda mod göstergesi, sabitleyici joystick, mod tuşu, fotoğraf çekme ve video kaydetme tuşu, yan kısmında ise yakınlaştırma kontrolü konumlandırılmış. Üst kısımda güç tuşunun yanında dört ledli batarya göstergesini görebilirsiniz. Beyaz yanan her bir led bataryanın yüzde yirmi beşini temsil eder. bin miliamper bataryası üç saatte şarj olup maksimum beş buçuk saate yakın kullanım sağlamaktadır. Alt kısmında ise tripod ayağı için montaj deliği bulunmakta. Uygulama sayesinde avucunuzu kameraya göstererek yüz takibini başlatabilir, fotoğraf ve videolarınızı cihaza dokunmadan ve kimseye ihtiyaç duymadan çekebilirsiniz.
Uygulama ekranında kişileri ya da nesneleri çizgi içine alarak da akıllı takibi başlatabilirsiniz. Unutmamanız gereken şey çok hızlı hareketlerde cihaz takip özelliğini verimli kullanamayabilirsiniz. Panoramik çekim moduyla bu tarz fotoğraflarda çekebilirsiniz. Menü tuşuna bir kez basıldığında takip ve kilit, iki kez basıldığında manzara ve portre modları arasında geçiş yapar. Üç kez basıldığında gimbal ortalanıyor. Dört kez basıldığında rol ve pan takip modu, tekrar bir kere basıldığında pan takip moduna geçiş yapar. M tuşuna uzun basılı tutarsanız bekleme yani standby moduna geçiş ya da çıkış yapabilirsiniz. Ayrıca bu fonksiyonları istediğiniz gibi kişiselleştirebilirsiniz de. Uygulama çekim ekranında video kayıtlarınızda çözünürlük ayarlarını yedi yüz yirmi p, bin seksen p ve dört K olarak ayarlayabilirsiniz. Glamour filtrelerine oto, ince, pürüzsüz, parlak, geniş ve gül pembesi olmak üzere altı ayrı efekt bulunmakta. Sol altta bulunan ayarlar kısmından video, gimbal ayarları ve genel bilgilere ulaşabilirsiniz. Genel kısımda cihaz ve yazılım bilgilerine, gimbal kısmında yürüme veya koşma sahne modlarına, kamera takip modlarına, joystick kontrol hızı ayarlarına, yakınlaştırma hızı ayarına, ters pan ve eğim kontrollerine, mod tuşu kişiselleştirmelerine, gimbal oto kalibrasyonuna, video kısmında ise flash moduna, ekran hizalama çizgilerine, beş ön tanımlı beyaz renk hassasiyetine, hareket ile video, fotoğraf başlatma, kaydetme kontrol seçimine, filigran kaldırma etkinleştirmesine ulaşabilirsiniz. Sağ kenarda ise onlarca video kayıt şablonlarından istediğinizi seçebilirsiniz. Kameranızı arka ya da selfie çekime döndürebilir. Sağ alt köşede ise hareket ile kayda başlama özelliğini kapatıp açabilirsiniz.
Evet, şimdi size aktaracaklarımız bu kadar. Bana veya Hakan'a destek olmak için videolarımızı beğenebilir, kanallarımızı takip edebilir ve videolarımıza yorum yazabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.